Neapolis Volüm iki. Videonun başında gördüğünüz benle şimdiki ben arasında herhalde biraz fark vardır diye düşünüyorum <laughs> bu kadar efordan sonra. sekiz buçuk saattir falan dağdayız. Aa, şurada ilginç bir şey gördük. Bakın yanına gideceğiz şimdi. Şurada bir bıçak bağlanmış ağaca. Şurada da iş çamaşırım var. Büyü yapmışlar herhalde. YouTube'da ilk bak. Bunu başka yerde <laughs> göremezsiniz, ben sanmıyorum. Birisi gelsin de bunu YouTube'a çeksin. YouTube'da ilk. Hayda. Oğlum tapınak çok aşağıda lan.
Abi oğlum çok tırmanmışız bu sefer.
Biz, biz niye <laughs> tepesine çıktık?
Ortasını bulamıyoruz kanka.
Şimdi şu zirveden indik. Tapınaklara geldik. Bundan yaklaşık otuz bir otuz iki gün önce e, şunları söyledim. Çok zor bir coğrafya. Zaten gelirken de e, biraz önce görmüşsünüzdür, ben isyan ediyordum. <laughs> Nerede bu kent, nerede bu kent diye. Gelmesi zor bir kent. E, o yüzden buraya gelecekseniz hani çok dikkatli olun. Ekipmanınız, içeceğiniz sağlam olsun. Bunları bilerek gelin. Yani ben buraya kaç kere daha gelirim bilmiyorum. Hani buradaki kastım aslında hani hayatım boyunca kaç defa gelirim bilmiyorumdu. Çünkü gerçekten oraya gitmeyi bir daha düşünmüyordum. Ama otuz bir otuz iki gün <laughs> sonra şu anda gene Neapolis yollarındayım. Ee, yukarıda tapınaklar vardı hatırlarsanız, onlara ulaşamamıştık. Çünkü yanlış yoldan çıktık. Bu sefer o tapınaklara bakmaya gidiyoruz. Ee, umarım güzel bir video olabilir. Neapolis Volüm iki. Gene Neapolis yollarına düştük. Ee, iki tane tapınak var. Aynen. Biraz geç oldu ama gidiyoruz. İki tane tapınak var. Onları görmemiştik. Dionysos ve e, Artemis tapınakları var. Onların bulunduğu tepeye çıkacağız. Bakalım başka bizi neler bekliyor. Bu sefer farklı bir güzergahtan gideceğimiz için kentin içinde de farklı şeyler de görmeyi ben açıkçası umuyorum. Hadi bakalım, şöyle bir yoldayız. Şu tepe biraz gözüküyor ya. Açı açıklıkta göstereyim. Oraya doğru gidiyoruz şu anda. Az önce demek istediğim şuydu. Yani şu tepelerin, şu kayalıklar var ya. Onların bir tık üstüne şu anda biz e, çıkmaya çalışıyoruz. Burası zaten şöyle doğal bir duvar oluşturduğu için de şuradan şöyle, da bakın böyle tepeye gidiyor. Şöyle tırmanarak şöyle bir U çiziliyor. O tırmanış da açıkçası e, en azından beni yoruyor. Neapolis'in Nekropol yoluna geldik ve karşımızda en sevdiğim lahit. <laughs> Geçen sefer burada bayağı bir vakit geçirmiştik. Ee, zaten biraz şöyle podyumlu ya. Oturması güzel. Yağmur yağdım içine sığınabiliyorsunuz falan. on numara bir lahit. Çok da sevmiştim. Şimdi burada kahvaltımızı yapacağız. Ee, şurada da yazısı var. Geçen sefer onu okumamıştım. Dikkatimi çekmemiş. Biraz da onu kurcalayayım bakayım. Belki Mefta'nın adını öğreniriz.
Her antik kent yeni bir deneyim diyorum ya, mesela ben her antik kente gittiğimde, yani on kere de gitsem yirmi kere de gitsem her gittiğimde farklı bir şey dikkatimi çekiyor diye. Mesela bu sefer de e, buradan hani bir kere geçtim, bir kere geldim. <laughs> Üçüncü geçişim şu anda. İlk defa şunlar dikkatimi çekti. Bakın. E, burası e, Neapolis'in klasik nekropol yolu. Yani normalde bu yol düzmüş. Böyle lahitlerin içerisinden siz kente doğru gidiyor musunuz antik dönemde? Şu aşağısı uçurum zaten. Ee, bakın lahitlerin hemen arkasında şurada bakın üç tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Hatta dört tane. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Ee, küçük böyle kaplar e, duvara oyulmuş. E, kayaya oyulmuş. Bakın lahitler de burada. Bunun sebebi şu. E, çünkü bu lahitler çok uzun süre kullanıldığı için, yani çok uzun yıllar kullanılsın diye yapılan şeyler bu lahitler. Buraya birden fazla gömü yapıldığında atıyorum ikinci nesil ya da üçüncü nesil buraya geldiğinde dedenin, ninenin, hatta şu, hatta buradan göstereyim. Dedenin, ninenin kemik, kemikler bunun içinde. Bu kemikler alınıyor. Ne yapılıyor? Buralara yerleştiriliyor zamanla. Küçük kapların içine yerleştiriliyor. Bu yüzden de bu tarz küçük ostotek de denemez tam bunlara. Yap ne denir? Küçük tekneleri aslında böyle kayalıklarda bulmanız mümkün. Hani görürseniz şaşırmayın. Bir zamanlar insanların kemiklerini, küllerini saklayan o kaplar şimdi günümüzde kuşlara e, su kabı oldu. Hayatta böyle ilginç işte, ne için yapılıyor, ne amaçla kullanılıyor. Bundan sonra ne olacağı da belli değil. E, spoiler verdi. Kanka bunu görmelisin dedi, hemen gidiyorum. Hadi bakalım hep beraber, hep <laughs> beraber görelim. Ostotek var. Ha?
Tarafında kapı var.
Hı hı. İçi oyuk onun kanka bak.
Aynen. Hı hı.
Küller kemikler zamanında oraya konuyordu.
Aynen. Burada çiçekler var galiba.
Aynen.
Burada da bir kapı var.
Kapı o işte şey kapısı artık. Hayat kapısı gibi bir şey.
Aynen, hayat kapısı.
Ve ve
Geçen sefer ben dördüncü gelişme herhalde hiç görmemiştim bunu mesela.
yok, bunu ben görmüştüm. Fotoğrafı da var bende, kanıtlayabilirim.
<laughs> Videoda söylemeseydim keşke.
<laughs> Ama <laughs> yok kanka, demin ben ben dedim. Şimdi her gittiğinde yeni bir şey görüyorsun. Şunlar acaba boya kalıntısı mı?
Yani.
Kırmızılıklar yoksa doğal yolla oluşmuş mu onu bilemedim. Fakat kapının bak şurada o çiçek benzeri şeyler burada da var. Görüyor musun şurada?
Hmm.
Şöyle bakarsak. Bunun benzerlerini nerede görebilirsiniz? Antalya Nekropol Müzesi'nde buna benzer e, ostotekler görebilirsiniz. Bunlar zaten Beydağlarına, yani ostotekler tabii ki Beydağlarına özgü değil ama bu tarz süslemeler genellikle Beydağları'nda çok sık görüyoruz. Burada da onun güzel bir örneği var.
Ağaçların şarkısını duyuyor musunuz? Antik dönemde kullanılan kehanet yöntemlerinden birisiydi. Yani ağaçları dinlemek. Özellikle sahiplerinin meşe e, hışırtılarını dinlediği, hatta ona ağaç şarkıları deniyor. Bu sesleri dinlediği biliniyor ve bu sesleri dinleyerek mesela kehanetlerde bulunuyorlar. Siz gidiyorsunuz tapınağa, diyorsunuz ki ben şu şu işe başlayacağım, ben yarın bir bakkal açacağım mesela. Ee, bu işi açayım mı yapmayayım mı? Ya da şu kişiyle evleneceğim, evleneyim mi evlenmeyeyim mi? İşte rahipler o ağaç hışırtılarını dinleyerek e, meşe ağaçlarını özellikle Zeus rahipleri kehanetlerde bulunurlarmış. İşin rast gidecek, evliliğin mutlu olacak ya da olmayacak gibi. Tabii e, bu kehanetlerde ağaç hışırtıları kadar rahibin sizle olan ilişkileri de bence bu kehanetleri etkiliyordu. Bir ay önce ben şapkamı burada kaybetmiştim. Bakın, helal mi almış? <laughs> Bıraktığım yerde aynen duruyor. Çok mutlu oldum. Aslında benim buraya gelme amacım bu şapkaydı. Tapınak bakmak hikaye burada <laughs> o şekilde manipüle etmiş oldum.
Vay be.
Bu sefer farklı bir güzergah izliyoruz. Şimdi kült yapısına geldik. Burayı daha önce bulamamıştık. Şimdi de biraz <laughs> zor bulduk açıkçası. Bayağı da terlemişim, hatta şöyle yapayım saçlarımı. Ee, bakın arkamda yapı gözüküyor. Hani bunu başka bir videoda <laughs> görme şansınız var mı yok mu bilmiyorum. YouTube'daki ilk defa bu yapının görünüşü olabilir bu. Şimdi içine gireceğim, bakacağım. Yani neye göre kült yapısı dediler burayı bilmiyorum gerçekten. Hani bir dini bir özelliği olmalı. Belki bir yazıt bulundu ya bir kabartma bulundu, bilemiyorum. Şimdi ona bakacağım. Neye göre tanımlandı gerçekten bilmiyorum. Onu anlamaya çalışacağım. Ee, arabamızı da buradan gördük. Bakın şuradaymış. Neredeydi o? Parlıyordu demiş şuralarda. Ha işte. Bakın şurada parlayan bir şey var, görüyor musunuz? Ta oradan beri çıktık geldik. Şimdi bu koddan devam edersek Artemis ve Dionysos tapınaklarına ulaşacağız. Herhalde bir beş yüz altı yüz metre ama e, ilerlemek çok zor şu şekilde bakın. Sürekli olarak böyle ağaçlardan, çalılardan geçiyorsunuz. Eliniz, yüzünüz, her yeriniz çiziliyor. O biraz sıkıntı. Ama biz buraya o tapınaklar için geldik ve bugün o tapınaklara ne yapacağız, ne edeceğiz, ulaşacağız bir şekilde yani.
Neapolis.
Seni yeneceğim.
Hayırlısı. Şimdi bu e, kült yapısı bu şekilde. Bakın zaten şöyle kareye yakın bir formu var. Bu iç kısmı, burasındaki kapısını görüyoruz. Burada da ikinci bir, aslında dış kapı bu. İlk kapı burası. Ee, tabii en geniş şekliyle anlatayım ben size. Ha, zaten en genişteymişiz. Şu kapıdan geçiyoruz, yani bu kısma giriyoruz. Hani tapınaklarda düşünecek olursak narteks kısmına geçiyoruz. Pardon, kiliseler düşünecek olursak. Buradan da artık geçerek naos kısmına, yani esas kısma giriş yapılıyordu büyük ihtimalle. Bunun dış girişi bayağı süslüymüş. Bakın şurada şöyle görebilirsiniz. Hani tam o kapının üzerine gelen mimari parçayı. Şimdi gidelim ona da yakından bakalım nasıl bir şeymiş. <laughs> Aslında bakın şöyle bir yapıdan, mimari parçanın altından geçerek giriş yapılıyormuş. Gayet de güzelmiş, süslüymüş. Ee, herhalde üzerinde de o zaman yazıları falan vardı. Şimdi baktım da kabartma şeklinde mi yapılmış diye. Yok herhangi bir şey. Büyük ihtimal boya vardı. Burası da böyle bir yapıymış zamanında. YouTube'da ilk bak. Bunu başka yerde <laughs> göremezsiniz, ben sanmıyorum. Birisi gelsin de bunu YouTube'a çeksin. YouTube'da ilk. Dünya medeniyetini insanlığa bir armağanımızdır bizim bu. Şu yapıyı başka yerde göremezsiniz. Oh, benim motor su kaynatmaya başladı. Ve ne işim var ulan benim dağlarda <laughs> dediğim saatlere geldim. Aa, bayağı yukarı çıktık. Bakın şu ağaç çok güzel. Hani bunu görmek için bile aslında gelinir. Bakın zaten zirveye az bir şey kaldı. Bir tık üstümüz zirve. Ee, dağda böyle bayağı şöyle aşağıdan bakıyorduk. Şimdi bakın neredeyse hizasına geldik. Tapınak tam olarak şu arkada, yani tam olarak değil beş yüz altı yüz metre daha bu tarafta kalıyor. Biz bir geçit arıyoruz. Ee, o yüzden bu şekilde e, çıktık bu yükseklere. Yani yüksekten ineriz dedik. Çünkü bakın hep böyle dikenlerin, çalıların içinden ve kayalardan şöyle tırmanarak. Da bakın ben şuradan geçeceğim, gideceğim şimdi. Otların içinden geçmek durumundasınız. O yüzden ne diyoruz? Neapolis'e gelinmez <laughs> diyoruz ama ben bir ay sonra geldim. Bakalım bir dahaki gelişim ne zaman olacak. Bakın araba şurada kaldı. Görüyor musunuz? Biz de buradayız. Zaten şurası zirve. Yani şu ağacın olduğu yer. Karşıya da bayağı <laughs> hizalı gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayda. Oğlum tapınak çok aşağıda lan.
Abi oğlum çok tırmanmışız bu sefer.
Biz, biz niye <laughs> tepesine çıktık?
Ortasını bulamıyoruz kanka. <laughs> Ya az çıkıyoruz ya çok çıkıyoruz.
Oğlum ben de niye bu kadar yorulduk diyorum. Oha şu şey bak, şurada gözüken o kült yapısı. Antalya kadar uzakta şu an.
<laughs> Ama bu çok aşağıda. Ne yapacağız?
Şimdi nasıl ineceğiz lan hakikaten? <laughs> Geri dönsek çok geç kalırız. Kanka yol mol olmayan yerlerden dağlar <laughs> benim şeydeki gibi, Gölhisar'daki hikaye gibi <laughs> yol mol olmayan yerlerden dağa tırmandığım gibi şimdi o yol olmayan yerlerden dağdan ineceğiz yani.
Şuradan atalım kendimizi. Düşersek düşeriz. He. Neyse, tapınağı bulduk. Tamam. Şurada da bayrak varmış herhalde. Yani zirveye gelmişiz farkında olmadan.
Aynen, aynen, aynen. Zirveye çok az kaldı. Bence zirve yapalım, oradan inelim.
Sen öyle diyorsan öyle yapalım. Seni mi kıracağım?
Hadi.
Madem bu kadar çıktık. Ben bir daha gelmem zaten <laughs> Neapolis'e.
Ya da Burak rehberliğinde gel. <laughs>
Ya biz aslında şöyle anlatayım. Şuradaki şöyle düzlük var ya. Biz şarkı türkü söyleyerek o düzlükten tapınağa ulaşmayı planlıyorduk. O düzlüğe çıkalım diye tırmandık da bayağı tırmanmışız.
Ya işte dağın bir tarafından diğer tarafı gözükmediği için öyle
Evet. Bundan sonra drone ile gelelim.
hesapsızlık oldu.
Bu kadar tırmanmışken zirveye de çıkalım dedik. Ve gene muhteşem bir Antalya manzarası karşıma çıktı. Bakın. Baya baya iyi. Bakın Konyaaltı'nı burada görüyoruz. Baya güzel buradan manzara. Şöyle dönersek de. Zirveye ulaştık. Arkada Türk bayrağımız. Ee, önde çok güzel bir Antalya manzarası. Şu <laughs> ses de Burak <laughs> kahve yapıyor yani, başka bir şey değil.
Kahve demek.
Ee, <laughs> Antalya manzarasını size göstereyim. Şöyle çok güzel bir manzaraya karşı kahve içeceğiz şimdi.
Oy.
Tüm bu yolculuğun başlangıç noktası olan tapınaklar da herhalde birkaç yüz metre aşağıda. Oraya nasıl ineceğiz onu hiç bilmiyorum. Çabalayacağız. Şurada ilginç bir şey gördük. Bakın yanına gideceğiz şimdi. Şurada bir bıçak bağlanmış ağaca. Şurada da iş çamaşırı mı var? Çocuk zıbını mı var? Yakından görünce anlayacağız. Büyü yapmışlar herhalde. İlginç bir şey. Şimdi gidiyoruz. Yani tapınaklara falan da yakın ya, bir de böyle bir yer. Hani o ağacı böyle ilginç bir amaçla kullanmışlar. Bakalım yakından nasıl bir şey. Geldik şimdi onun yanına. Bakın bıçak ilginç bir şekilde bağlanmış. Yani adak gibi değil bunlar. Adak olsa bez bağlar. Şurada bir tane iş çamaşırı var. Şurada bir şey daha bağlıymış ya da bilerek iki ucu düğümlü yapılmış. Bak çünkü o bir şey bağlanmış gibi değil kanka. İki ucu da ağaca düğümlü, görüyor musun?
Hı hı.
Bir şeyi düğümlemişler yani orada. Bu adak değil. Bu bayağı bildiğin büyü gibi bir şey yapmaya çalışmışlar burada artık. Nereden tavsiyesini aldılarsa <laughs> tarifini. Yani burada büyü yapılmış ama ne amaçla bilmiyorum. Hani şu iş çamaşırı, bıçak falan. Bir de kırmızı iki ip de mesela. O da ilginç.
Bir haltlar yenmiş burada. Tapınaklara çok yakınız bu arada. Hani burası da rahip evi galiba. Yok, rahip evi olmayabilir burası. Yani o tapınaklara yakın bir yerde böyle bir şey yapılmış. Videonun başında gördüğünüz benle şimdiki ben arasında herhalde biraz fark vardır diye düşünüyorum <laughs> bu kadar efordan sonra. Uh. Şimdi şu zirveden indik, tapınaklara geldik. Bakın, hatta biraz şöyle geniş alırsak tam güneş de geliyor ama. Tam böyle e, kesme taşlardan, düzgün kesme taşlardan yapılmış, yani özenerek yapılmış bir yapı burası. Manzarası da çok güzel ve kentin en e, hakim noktalarından birisine yapılmış. Bakın buradan geçiyoruz. Burada iki tapınak var. Birisi Artemis'e adanmış, birisi e, Dionysos'a adanmış. Kentin üçüncü tapınağı Zeus Tapınağı. Zeus Tapınağı'nda ilk videoda e, bir ay önce geldiğimde ben anlatmıştım. E, işte kilise yapılmış mesela o devşirme malzemelerle falan. Ama buralar herhalde <laughs> çok yüksekte olduğu için ellenmemiş. Baksanıza sütunları falan buralarda hala duruyor. Burada güzel yazıtlar da varmış. Ben okuduğum makalede öyle okuduğumu hatırlıyorum. Bakın burada da bir sütun parçası var hemen ayağımın dibinde. Geldik, gördük. Aha. Aha başıma <laughs> dal çarptı, çizildi başım. Oy oy, yoruldum ya. Ondan oluyor bu dikkatsizlikler. Aa, aşağıda bir tapınak daha var yanılmıyorsam. İki tapınak dedim ya, bir kot aşağıda bir tapınak daha var. Bakın burada bir yazıt var. Yazıtlardan birini bulduk. Ne diyor? Tre, treli, trelidi. Ama gerisini okuyamıyorum. Teril, terilloe, terilloe. Allah'ın evde bakmam lazım sözlükle beraber. Şimdi buranın yanına gideyim. Onun bulduğu yapıya bakalım. Meşhur tapınaklara geldik. Tapınak tapınak diye videonun başından diyorum. Şu anda onlardan birisinin içerisindeyim. Şöyle gösterecek olursak. Bakın burayı da hıyarlar tahrip etmişler. Ah, çok yorgunum. Şu anda Dionysos ya da Artemis tapınağının içindeyiz. Tam hangisi olduğunu bilemiyorum. Yazıtlarını göremediğim için. Burak da burada dinleniyor. Yapılar böyle işte. Tapınaklar böyle. Hani çıkmadık, görmedik, <laughs> bilmiyoruz demeyiz. Çıktık yani. Gördük, inceledik. Ee, güzel yapılar. Ee, dönemine göre ihtişamlılarmış. Özellikle çift kat duvar örgüsü kullanılmış burada. Dış duvarları çok güzel. Kesme taşlardan zaten bir önceki partta onu gördünüz. Ee, içte daha böyle özensiz bir kullanım var ama gene de güzel yani o taş işçiliğini görebilmek güzel. Şimdi bizi çok zorlu bir e, iniş bekliyor. Hadi bakalım. Ee, şimdi arabaya bindik. Zaten suratımdan da yorgunluğum belli oluyor. Sabah nasıldım, şimdi nasılım? Saat tam altı buçuk herhalde, on gibi mi biz oradaydık?
Yani sekiz buçuk saattir falan dağdayız. Ah, yani <laughs> bitmiş durumdayım şu anda. Allah'tan akşamın, akşam Galatasaray'ın maçı var. Onu biraz izlerken dinlenirim. Sonuçta güzel olursa mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, bu arada bu da dalga geçmiyorum. Burak e, bir tapınak bulmuş olabilir. Zeus tapınağını. Neapolis'in. E, onu da başka bir videoda açıklarım. Hatta hocayla da görüşeceğiz. Yani burada böyle bir tapınak var. Çünkü yüzey araştırması yapılmayan yerin dışında bir yapı var. O yapıda böyle Zeus'un sembolleri falan var. Yazıt varsa bakmak lazım. Çok ciddi bir keşif olabilir bu, bu, Burak'ın bulduğu. Bir sonraki videoda görüşürüz.